Cem Uzan. Daha dur. Seninle ilgili hiçbir şey anlatmadım ki baba. Daha dur, coinlerine sıra geliyor. Bu Kamil Fransa'da oturuyor ya. Vatanını da çok seviyor ya. Yeni bir coin çıkarmış. Gene koyacak halka. Ya hani bu bitcoin elektronik var ya böyle paralar. O paralardan tabii millet topluyor diye bu da toplayamadı diye üzgün. Üzgün gelecek halka çinkos yapacak. Siz de bileziklerinizi, yüzüklerinizi, küpelerinizi o kefen altına böyle sıkıştırdığınız yorgan altına kefen param dediğiniz paraları buna vereceksiniz değil mi? Onu istiyor. O da Petrus içecek. Pro'yu da çakacak. <laughs> Lan kek gördünüz artık benim halkım uyandı lan. Uyandı Cem Uzan. Uyandı. Sen orada uzan ya. Coinlerini de patlatacağım. Buna sakın yatırım yapmayın ha. Yolunda.